Yukarıdaki örneğimizde bunu konuşalım. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Dallanmayı söylüyoruz. Dallanma neydi? Ana zincirden çıkmış bir yan kol. Bakın üçüncü karbonda ben propil görüyorum. Alkanlar dersimizden hatırlayacak olursanız iki tane propil yapısı vardı. Propilin birinci karbonundan bağlanması durumunda N-propil, ortasından bağlanması durumunda izopropil ismini veriyorduk. Burada gördüğünüz gibi propilimiz uçtan bağlanmış. Yani bunun ismi N-propil. Yazalım. Üçüncü karbonda N-propil taşıyan, tamam, dallanmayı söyledik. Şimdi çiftli bağın yerini söylüyoruz. İlk denk gelen karbonu söylüyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. bir diyoruz. Yani hem birde hem ikide var diye ikinci karbondakini söylemiyoruz. İlk denk gelen karbonu söylüyoruz. bir dedikten sonra en uzun karbon zincirimize baktığımız zaman yedi karbonlu olduğu için yedi karbonlu alkenin ismiyle bitiriyoruz. Yani bir hepten. üç.